Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Akü ile ilgili önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Aracımda şimdi sonradan takma bir alarm mevcut. Geçen gün de tavan lambasını açık unuttuğum için farlar yanmış alarmdan kaynaklı. 6 saat civarı farlar yanmıştı. Komşum haber verdi. Gece indiğimde farlar mum gibi yanıyordu. Aküm neredeyse bitmek üzereymiş yani. Ama gene de çalıştı. Yalnız akü voltajım iyi değil. Geçen gün birkaç saat şarja taktım ama gene dolmadı. Dün ölçtüğümde, voltajını ölçtüğümde bugün biraz daha iyi veriyor ama yani bu şu anda aracı yeni stop ettiğim için böyle. Normalde dün ölçtüğümde 12-25 civarıydı. Akülerde 12-30'un altına düşmemesi lazım. Sülfatlaşma olmaması için. O yüzden akümüzün ömrünü korumamız için, daha uzatmamız için, yani kısaltmamak için açıkçası aküyü sökeceğim. Evde şarja bağlayacağım. Bu arada da bir iki bir şey konuştum. Evet kıymetli dostlar. Şu anda göstermek için içeri aldım. Normalde aküleri kapalı ortamda şarj etmek doğru bir işlem değil. Bunu kesinlikle yapmıyoruz veya havalandırması çok çok iyi olmalı. Çünkü aküler şarj esnasında yani elektrik enerjisini kimyasal enerjiye çevirirken hidrojen gazı açığa çıkar. Hangi akü olursa olsun, mesela şurada bir delik var mevcut. Buradan kimyasal reaksiyon sonucu içinde oluşan hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Hidrojen gazı yanıcı, patlayıcı bir gaz arkadaşlar. Akümüzü taktık. 2 saat civarı oldu. 9 amper şu anda enerji çekiyor. Bu 9 amper arkadaşlar cihazın verdiği, yani akünün alabildiği. Şimdi bunu nasıl anlatabilirim? Yani bu cihaz normalde 9 amperden fazla enerji verebiliyor ama akümüz bu kadarını kabul ettiği için şu anda geçiş oranı bu. Akü daha fazla kabul etse daha fazla çekecek. Çünkü bu akülerin aşağı yukarı ortalama sağlıklı bir şekilde şarj olması için bu civarlarda amper akü zaten o kadar çeker. Şimdi asıl anlatmak istediğim mesele de bu. Şimdi sen bu aküyü neden cihaza bağladın? Zaten çalışıyordu. Doğru. Aküm zaten çalışıyordu. Geçen gün farın açık kalmasından kaynaklı akümün büyük oranda boşalması ve araç üzerinde 1-2 saat şarja takmama rağmen ölçü aletim yoktu. Yani bozuktu ölçü aletim. Yeni ölçü aleti sipariş etmiştim. O da gelmemişti bir 10 gündür. Tam bir ölçemedim ama akümü gene de ben garanti olsun diye vaktim yoktu. O yüzden 2 saat kadar durdu. Tam şarjı olmadan akümü çıkarmak zorunda kaldım. Dün ölçü aletim geldi. Ölçtüğümde de 12.30 volt gördüm. Ve 12.30 volt akü için tehlikeli bir voltaj değeri arkadaşlar. Bunlar yani dikkat etmekte fayda var. Zamanınız olursa. Yani benim gibi bakın ben daha önceki onu anlatacağım biraz sonra. Ben hep böyle kısa süreli gitti benim akülerim. O yüzden efb akü tercih ettim. Bu akü aşağı yukarı 3. senenin içindeyiz. Şimdiye kadar kullandığım bütün akülerden daha uzun ömürlü oldu. Neyse konuyu çok dağıtmak istemiyorum. Şimdi örnek vereyim. Bir mesela bu akümün yarısı bitmiş olsa, yarısı azalmış olsa, çünkü öyle görünüyor. Dün ölçtüğümde 12.30 volttu. Bugün aracı yeni stop ettiğim için daha oralara düşmeden biz az önceki videonun ilk başında ölçüm yaptık. 12.5 civarıydı. Ama düşüyordu hala. Yani 12.30'ların üstüne pek çıkacağını sanmıyorum. Çünkü dünden itibaren bir yolda yapmadım yani. Şimdi 12.30 olunca aküm aşağı yukarı %50 doluluk oranında. Voltaj değeri onu gösteriyor. Yani bu aküde en az bir 30-40 amper arası bir kayıp var. Bu benim hatamdan kaynaklı tabii ki. Bu kaybı da ben yolda doldurabilmem için, bakın akünün çektiği, o yüzden az önce söyledim, 9 amper çekiyor bu akü. 9 amper çekse 40 amperi, yani 4 saatten fazla 5 saat yol yapmam lazım ki burada tabii aracın Bu kadar amper veriyor mu onu da tam emin değilim ama bu yıllarda bu civarlarda verecek tabii ki. Yani 5 saat yol yapmam lazım ki bu akü araçta dolsun. Benim şu anda öyle bir durumum da olmadığı için, akümün de kritik seviyeye düştüğü için, voltaj değeri sülfatlaşma başladığı için, o yüzden ben akümü evde şarj etmek durumunda kaldım. Neden? Aküm bozulmasın diye. Daha önce benim yaşadığım bir durumu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Benim evimle iş yerim arası şu anda 2 kilometre. Daha önce de işte 4 senedir burada oturuyorum. Daha önce de işte bir evle iş arası 4 kilometre civarıydı. Yani aracı marşa basıyorsun, zaten soğuktan etkileniyor akü. Kışın özellikle onun marş sesinden böyle atıyorum marş 1-2 saniye sürüyor ama onun marş şiddetinden, sesinden hissedebiliyorsunuz. İşte sabah marşa basıyorsun, işte kış oluyor, soğuk oluyor, işte arka cam rezistansını açıyorsun, kalorifer açıyorsun, bir sürü şey çalıştırıyorsun. Yani akü marşta harcadığı enerjiyi, aküden aldığın enerjiyi bu 2 kilometre içinde veya 3 kilometre, 4 kilometre neyse, benim kullanım tarzımda ben aküyü dolduramadığım için benim akülerim şimdiye kadar hep böyle kısa ömürlü oldu. Açıkçası pek de böyle o kadar da takip edip de bunu kontrol etseydim daha iyi olurdu. Daha uzun ömürlü olurdu diye düşünüyorum. Yani olurdu tabii ki. Yapmadığımız için de hep böyle garantisi bitti. Benim aküler işte garantisi bitiyor bir ay sonra, 2 ay sonra benim aküler hep bozuldu. Birçok marka, bakın bütün bilindik markaların neredeyse hepsini kullandım. Yani 18 sene civarı araç sahibiyim. Vartasından tutun, Bosch'undan, ne bileyim İnci, Mutlu'nun SFB'sini kullandım daha önce. Zaten ben de bu yüzden, şimdi benim aracım start stoplu olmamasına rağmen efb akü almamın sebebi de bu kısa mesafe kullanımdır. Çünkü bu efb aküler SFB akülere göre şarj tutma oranı daha yüksek. Daha kolay şarj olabiliyor ve kayıpları daha az. Mesela marş oranı bunların çok yüksek. Şimdi rakamlarını tam hatırlamıyorum. Onları söyleyemeyeceğim ama bunların EFB akülerin SFB akülere göre marş oranı daha yüksek. Bir de AGM aküler var bildiğiniz üzere. Bu AGM aküler de bundan da daha iyi mesela. Fiyatı da onun daha fazladır. Tabii böyle kalite fiyatla orantılı olarak yükseliyor. Fiyat yani kaliteli orantılı olarak yükseliyor.
Yani o AGM'lerin ya onlar genelde fren geri dönüşüm teknolojisi olan araçlarda tercih ediliyor. Biraz daha yüksek amper çekebiliyor onlar. Yani bunlar gibi bu amperlerde kalmıyor diye biliyorum. Çok bu konuyu da yani dağıtmak da istemiyorum. Benim sıkıntım işte yıllardır yaşadığım akü sıkıntısından kaynaklı. Bu akümün de tercih ettiğim akü de şu anda değerleri gayet iyi. 3. senenin içinde olmama rağmen. Yani benim için yani atıyorum şimdi bu videoyu burada izleyiciler muhakkak 7-8 sene 10 sene akü kullananlar da vardır. Muhakkak vardır. Yani kimseye bir şey demiyorum. Bu kişiye göre tabii ki kişinin kullanım tarzına göre. Yani kısa mesafe kullanmamızdan kaynaklı benim kullandığım aküler hep böyle oldu maalesef. Bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Yani yaşadığım bir olayı sizlere de aktarmak istedim. Yani faydası olur diye umuyorum. Çok da eksik kalan bir şey oldu mu, anlatmadığım oldu mu? Bilmiyorum. Yani unutuluyor, insan unutuyor ama herhalde tamamladık diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Benim aküm işte şimdi 2 saat oldu. Kaç saat olursa ben gece gideceğim, takacağım bunu arabaya. Yani dediğim gibi tahminimce akünün yarıdan fazlası boş biraz. Öyle görünüyor. Tekrar sağlıcakla kalın arkadaşlar.